Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hafta sonu vlogumu anlatacağım. Bir de sonra vlogumu çekeceğim. Hafta sonu vlogumu ilk önce kalkıyorum ve şuradaki yatağımı topluyorum. Ondan sonra saçlarımı tarıyorum ve hemen banyoya koşuyorum. Yani banyoya koşuyorum derken banyoya gidiyorum. Orada elimi yüzümü yıkıyorum. Ve dişlerimi fırçalıyorum. Sonra yemek yemeye gittikten sonra da tekrar dişlerimi fırçalıyorum. Ondan sonra biraz televizyon izleyip oyuncaklarımla oynuyorum. Ondan sonra videolar çekiyorum. Oyun videoları. Babam telefondan Bluetooth'la tablete şey yapacakken öyle vakit geçiyor ve şuradaki iyice çoğaldılar bu arada. Bu bir kırmızı gül. Bu da bir kırmızı gül. Bu çok güzel kokuyor. Keşke siz de koklayabilseydiniz. Bunlar artık soldular. Bu kabuk bağlamış buradaki. Bakın. Buradaki kabuk bu kabuk bağlamış. <gasps> Bakın bunları da döküyor ondan sonra. Burada en sevdiğim tabii ki de pembe gülüm var. Yanında küçük bir kırmızı gül vardı şurasında. Ama o koptu. Tanecikleri dökeyim tek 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 tek. Aa, bakın poşet gibi olmuş. Buralarından tut. Markete bakkala git. Buraya şeyini doldur ama yırtılıyor. Bu da aynı şekilde olmuş artık. Çok güzel ama dokusu. O kadar güzel ki siz de evinizde çiçek varsa dökülen... Aa, boya dök. Ha, geçiyormuş. Elim yapış yapış oldu ya şireli. Bunlara bakıyorum. Suyunu temizliyorum. Ondan sonra da gece olunca da yani kahvaltı sonra yemeğimi yiyorum. Biraz oyun oynuyorum. Video çekiyorum. Ondan sonra hemen yatmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, eminim videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.